Bu galaktik macera esrarengiz başladı. Yunus ile Mehmet'in ağlarına rastladı. Bir de baktık bu da kimmiş ta uzaydan yere inmiş. Asırlardır beklerinmiş kurtarmanın zamanı. Sayfa galaktik. Bu macera galaktik, zobi sempatik, tayfa yine medyatik, roket uçtu uzaya, çok kişi düştü tayfaya. Heyecan dolu macera, çok fantastik, fantastik Tayfa galaktik, bu macera galaktik Zor bir sempatik, tayfa yine medyatik Roket uçtu uzaya, çok iş düştü tayfaya Heyecan dolu macera, çok fantastik, fantastik Zobi geldi mahalleye tayfa onu sakladı Ajan bulmuş izlerini koşturmaca başladı Ne amansız takipmiş roket uçmak üzereymiş Zobi için son çareymiş kurtarmanın zamanı Sayfa galaktik bu macera galaktik Zobi sempatik Tayfa yine medyatik Roket uçtu uzaya Çok kişi düştü tayfaya Heyecan dolu macera Çok fantastik fantastik Sayfa galaktik Bu macera galaktik Zori sempatik Sayfa yine medyatik Roket uçtu uzaya Çok iş düştü sayfaya Heyecan dolu macera Çok fantastik fantastik Sayfa galaktik, bu macera galaktik. Çok sempatik, sayfa inemetici. Roket uçtu uzaya, çok kişi düştü sayfaya. Heyecan dolu macera, çok fantastik fantastik. Tayfa galaktik, bu macera galaktik. Zorlu, sempatik, Tayfa yine medyatik. Roket uçtu uzaya, çok iş düştü Tayfaya. Heyecan dolu macera, çok fantastik fantastik.